Herkese merhaba değerli dostlar. Yepyeni telefonla karşınızdayız. Poco'nun en sevilen telefonlarından biri olacak ve en çok sevilen beş G modelinden olacak olan Poco M dört Pro beş G modeliyle karşınızdayız. Değerli dostlarım, bu telefonumuz gerçekten tasarım konusu olsun, diğer içindeki cihazlar ve işlemciler, kamera gerçekten çok iyi işler başaracak gibi. Hangi seviye? Orta seviyede değerli dostlar. Öyle çok amiral gemisi gözüyle bakmamak lazım. Ama amiral gemisi gözgü, e, görünen gibi ama bir tarafta da tekrardan orta segment olan bir telefonla karşı karşıya. Yeni telefonumuzun ekran özellikleriyle başlayacak olursak, telefonumuzun ekranı gayet iyi büyüklükte olan altı nokta altı inçlik bir büyüklüğe sahip kocaman bir ekranı bulunuyor. I P S L C D panele sahip olan telefonumuzda bin seksen çarpı iki bin dört yüz piksellik Full H D Plus çözünürlüğe sahip bir ekranı bulunuyor. üç yüz doksan dokuz P P I'ya kadar piksel yoğunluğu sunan ekranımız gerçekten muhteşem değerli dostlar. Full H D Plus çözünürlüğünde bir ekrana üç yüz doksan dokuz P P I'lik piksel yoğunluğu yüklerseniz cam gibi bir ekran elde etmiş olursunuz ve devamında da telefon o doksan H Z'lik ekran tazeleme oranıyla aşırı akıcı bir hale gelmiş durumda. Çizilmeye dirençli cam bulunuyor tabii ki de değerli dostlarım ve iki yüz kırk H Z'lik touch response dediğimiz olay, yani parmak algılama hızı iki yüz kırk H Z gayet iyi. Değerli dostlarım, multi touch özelliği telefonumuzda bulunuyor. Yani birden çok parmak algılayabiliyor. En çok mesela oyunlarda dört parmak oynuyorsunuz. Bir parmakla sağa sola giderken biriyle dürbünü aç, biriyle ateş. Yani bir anda altı parmak ekrana değiyor. İşte bu telefon on parmağa kadar sıkıntısız algılayabiliyor. Değerli dostlarım, devam. D C I P üç renk uzayı bulunduruyor. Telefonumuzda gayet iyi netlikte bir, e, ekran bulunuyor karşımızda yani. seksen dört nokta elli üçlük bir ekran gövde oranı sunan telefonumuzun batarya kısmına gelelim. Batarya kısmında beş bin miliamperlik bir batarya bulunduruyor ve on iki saat oyun, on altı saat video oynatma, yüz yetmiş dokuz saat müzik oynatma gibi iddialı bir yeteneği bulunuyor telefonumuzun. Acaba gerçek mi? Test etmekte fayda var. Tabii ki de bu da sizin elinizde değerli dostlar. Kutu açılımı videosu istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun ki abone sayımız artınca artık gelecek olan gelirlerle birlikte bütün telefonları satın alıp sizlere tanıtabilme veya markaların direkt bize gönderme şansı olacaktır. Yani bir abone olma butonuna basmanız gerekiyor. Ücretsizdir, beleştir değerli dostlar. E, o sayının artması gerekiyor. Değerli dostlarım, hızlı şarj destekleyen telefonumuz otuz üç wattlık hızlı şarj bulunduruyor ve beş bin miliamperlik batarya otuz üç wattla gayet İdeal sınırlarda şarj edebilecek yetenekte bir telefon. elli megapiksellik bir ana kamerası bulunan telefonumuzun portre modu, P D F'ı, H D R'si, hızlı odaklaması gibi birçok özelliği bulunan telefonumuzda sahne algılama yapay zeka ile yapılıyor ve yine zamanlayıcı gibi birçok özelliği bulunuyor ve tekrardan shutter speed, perde hızı kontrolü olayı da gerçekten çok iyi iş yapacak. bir nokta sekiz f diyaframa sahip olan telefonumuzda L E D flash bulunuyor ve bin seksen p video çekebiliyor. Ne kadar? altmış F P S, yani saniyede altmış kare çekebiliyor bu telefonumuz. Full H D altmış F P S kameraya sahip. Değerli dostlarım, bildiğiniz üzere telefonumuzda yine ikinci kamerası bulunuyor ama ilk kamerasında söylemediğim bir şey var, onu da söyleyeyim. Dijital görüntü sabitleyicisi ana kamerasında E I S de bulunuyor ve slow motion yavaş çekim videolarda çekebiliyor. Devam değerli dostlar, ikinci arka kameramıza geldik. sekiz megapiksel iki nokta iki f diyafram derinliğinde bir kamera bulunuyor. Ekstra geniş açı yüz on dokuz dereceye kadar geniş açılı videolar çekebiliyorsunuz. Ön kameraya geldiğimizde öz çekim kamerası bin seksen p'lik otuz F P S değerler sağlayabiliyor. Selfie kamerası olarak adlandırdığımız kamerada yine yapay zeka bulunuyor ve zamanlayıcı gibi birçok özelliği bulunuyor. Değerli dostlarım, ön kamerada H D R olduğunu da söyleyebiliriz. yüz altmış üç nokta elli altı milimlik uzunluğa sahip olan telefonumuz yetmiş beş nokta yetmiş sekiz milimlik bir genişliği bulunuyor ve sekiz nokta yetmiş beş milimlik bir kalınlığı bulunuyor. Değerli dostlarım, yüz doksan beş gramlık ağırlığa sahip olan telefonumuzda mavi, siyah, sarı renk seçenekleri bulunuyor. İşlemciye geçelim. İşlemciyi biliyorum, merak ediyorsunuz. MediaTek'in Dimensity sekiz yüz on chipsetine sahip olan telefonumuz iki nokta dört gigahertz hızında bir C P U'su bulunuyor. İki tane iki nokta dört gigahertz'lik A R M Cortex A yetmiş altı bulunurken altı tane de yine A R M Cortex A elli beşten güç aldığını burada söylemek istiyorum. Mali G elli yedi M C iki grafik işlemcisinin bünyesinde bulunan telefonumuz altı nanometrelik üretim teknolojisi üretilmiş, yine dört gigabaytlık RAM bulunduruyor değerli dostlarım. Tabi bunun altı gigabayt olan da mevcut. dört ve altı gigabayt olarak RAM seçenekleri, altmış dört ve yüz yirmi sekiz gigabayt olarak da depolama seçeneği bulunuyor ve hafıza kartı desteği de bir terabayta kadar desteklediğini buradan söyleyebiliriz. Değerli dostlarım, şimdi işletim sistemine geçelim. Telefonu kutudan çıkardığınız gibi Android on bir R ile geliyor ve M I U I on iki nokta beş kullanıcı arayüzü ile Xiaomi'nin kullanıcı arayüzünü kullanıyor. Değerli dostlarım, telefonumuzda en önemli özelliklerden biri olan beş G'yi desteklediğini de burada söylemekte fayda var. Wi-Fi beşi bulunduran telefonumuz Bluetooth beş nokta biri bulunduruyor. N F C özelliği mevcut olmasıyla birlikte de yine kızılötesi de bu telefonumuzda mevcut. Yani telefonumuzu direkt, e, P O S makineleri okutup direkt para ödeyebiliyoruz hesaplarımızı. Artı telefonu televizyonla kullanmak için bir kumandaya değil, telefonumuzla televizyonumuzu da kullanabileceğiz. Değerli dostlarım, en çok biz kızılötesini işte üniversite yıllarında ne yapıyorduk? Projeksiyonlarımız vardı. Tabi hepsi maşallah tarihi eser gibiydi. Hepsinin kumandası kayıp. E, açma kapama için ya çıkacaktın masaya falan açacaktın. Bizler de kızılötesine sahip bir telefonla sürekli açıp kapatıyorduk. Gerçekten çok kolay oluyordu. Devam edecek olursak radyo bulunduran telefonumuzda bakın birçok telefonda radyo yok ama bu telefonumuzda var. Helal olsun. Artık görmeye alışık <laughs> olmadığımız bir özellik radyo bulundurması. Çift hoparlör, stereo hoparlör bulunduran telefonumuzda üç nokta beş milimlik yine kulaklık girişi bulunuyor. I P X üç sertifikası. Suya dayanıklılık konusunda I P X üç sertifikası bulundururken toza dayanıklılık konusunda da I P beş X sertifikası bulunduruyor. Bunlara o kadar çok güvenip suyun içine koymayın aman değerli dostlarım, ya da suda fotoğraf çekmeye çalışmayın. Bunlar ne böyle sıçramalara karşı öyle hafif bir su gelirse falan, e, dayanıklı oluyor yani, hafif böyle bir yağmur çilenti zamanında böyle çıkarıp saate bakıp tekrar cebine koyacağın kadar su kaçmaması için, e, bir sertifikası bulunuyor. Jiroskop, pusula, ortam ışığı sensörü, ivme ölçer gibi birçok özelliği bulunduruyor bu telefonumuz. Tasarım kısmına bayıldınız mı değerli dostlar? Tasarım olarak I P X üç sertifikasının net olarak açılımını size söyleyeyim. İnce su damlacıkları düşey ile her iki yönde altmış derecelik bir açı ile cihaza gelseler dahi cihaza zarar vermez. Test süresi beş dakika. Su hacmi sıfır nokta yedi litre dakikada. Basınç seksen ile yüz kilopascal olarak açıklanan bir sertifika olarak gelmiş durumda. I P beş X sertifikası açılımında sizlere söyleyeyim. Toz zerreleri cihazın normal işleyişini engelleyecek, güvenliğini bozacak şekilde cihazın içine giremez ibaresiyle I P beş X sertifikasında tanımını yapmış bulunduk. Tasarım kısmı, şu sarı telefon var ya, gerçekten, e, çok sevdim ben bu sarı rengini. Bu sarı rengini almak isterdim. Aslında Poco M üç direkt vardı. M üç Pro, M üç. Bunlar da tasarımı böyleydi. Çok güzel. Bu M dördün de tasarımı böyle. Gerçekten muhteşem. Hani, e, alınabilecek telefonlar, e, tarzı, şekil olarak gerçekten çok arka tarafı. İşte Poco yazısı falan, bu, bu modülün kocaman oluşu çok güzel bir şey. Değerli dostlar, abone olmadan geçmeyelim. Çünkü dediğim gibi kutu açılımı yapabilmemiz için abone sayımızın yükselmesi gerekiyor. Sizlerden destek bekliyoruz. Ee, teknolojiyle kalın, bizle kalın. Başka videoda görüşmek üzere.